Çok hızlı gitmiyor musun?
Ya boş ver, bir şey olmaz.
Aa, maskeni takmamışsın sen.
Aman canım, ne olacak sanki?
Ne olacağı var mı canım?
Tatlım, bir şey olmaz.
Kalabalık ortama giriyoruz. Aa, 1,5 metre mesafe kuralına uymuyorsun.
Aman canım, ne olacak sanki?
Sağlığımız için kuralları ve uyarıları dikkate alalım. Maske takmak ve sosyal mesafe kuralına uymak hepimizi koronavirüsten korur. Tedbiri elden bırakmayalım.